İstiyorum ya. Hadi oğlum. Evet yarım sönüyor, ne olur karakter ver ya. Hadi oğlum yapabilirsin. Lütfen. Karakter çıktı. Sonunda benden Nani çıktı. Nani çıkardım. Yes be. Yes be. Sonunda benden Nani çıktı arkadaşlar. Oğlum bu mega kutuları kim koyduysa ondan Allah razı olsun ya. Bir tane daha, bir tane daha karakter. Yok artık, Tera'da çıktı. Tera'da çıktı. Arkadaşlar ben aksesuar bekliyordum, Tara çıktı. Arkadaşlar bugün inanılmaz kutsal bir iş için burada toplanmış bulunmaktayız. Bugün çok mübarek bir iş olarak aşırı önemli bir işimiz var bugün. Bugün sizi buraya toplamamın tek bir sebebi vardır ki o da ücretsiz kutulardan karakter çıkartmaya çalışmak. Evet, şu anda ekranda gördüğünüz gibi bir tane büyük kutumuz var ücretsiz ve bir tane de sürpriz mega kutumuz var, o da ücretsiz. Yani oyuna girdim, bunları beklemiyordum ben normalde, daha önce de görmemiştim ama gerçekten bunların ikisini görünce gerçekten çok sevindim ve direkt videoya başladım zaten. Bugün lütfen ama lütfen artık karakter çıkartmanın vakti geldi arkadaşlar. Şuradan ücretsiz jeton katlayıcımızı alalım. Bugün gerçekten çok önemli ya. Allah'ım ne olur karakter çıksın artık ya. Ama videoya geçmeden önce arkadaşlar, eğer hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve güzel yorumlar bırakmayı da unutmayın. Umarım karakter çıkar lütfen. Bir de dua etmeyi unutmayın ya. <laughs> Allah'ım ne olur dua edin de karakter çıksın artık arkadaşlar ya. Evet, şimdi başlıyoruz. İlk öncelikle kutulara geçmeden önce burada iki tane kutumuz var. Dediğim gibi bir mega, bir tane büyük kutu. Ve burada da bakalım bir ne vardı burada. Burada galiba iki tane de büyük kutu var arkadaşlar. Bonus büyük kutu. Bunları açacağız bugün ama ilk önce şurada Rico'nun bir tane üç savaş kazan görevi varmış arkadaşlar. Hızlıca şunları gibi yapmak istiyorum. Çünkü biraz da totem olsun. Direkt kutuları açınca hiçbir zaman karakter çıkmıyor niyeyse. Böyle biraz oyun falan oynamanız lazım. Biraz vakit harcamanız lazım oyunda ki oyun size desin ki he bu çocuk desin bizim oyunumuzu çok sevmiş desin ve ondan sonra karakter versin. Evet, çok mantıklı bir taktik bu da. Hemen şuradaki enerji kutumuzu aldım. Şurada ama Brock var. Bu Brock'la da biraz uğraşmak istiyorum. Brock'cum buraya gel. Brock kaçtı gitti arkadaşlar. Biz en iyisi şuradaki enerji kutularını almaya devam edelim. Şurada Leon'umuz var bir tane. O Leon'a kaptırmadan şu kutuları alırsam süper olur şu kutuyu da ama bu Leon galiba bize izin vermeyecek arkadaşlar. Evet. Gelen giden yoksa ben vuruyorum kutuya. Aynen. Bir kere daha vurayım. Bir kere daha vurayım ve bunu aldım. Gayet güzel. Şurada Brock vardı. Yanlış görmediysem. Bakayım bir. Aynen öyle. Burada Brock var. Brock kaçacak. Allah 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 Allah. Allah Allah Allah, bir dakika bir dakika bir dakika. Oğlum kafam karışıyor. Ben ne oluyor ya, oyunu oynamayı mı unuttum? Oğlum ne yapıyorsun lan Dynamike? Garip garip sesler çıkartıyor Dynamike. Brock bu arada Dynamike'ın birini öldürdü galiba. Ben en iyisi burada biraz bekleyeyim çünkü biz görev yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. üç savaş kazanma görevimiz var. O yüzden burada biraz beklesem sanırım hiçbir sıkıntı olmayacak ama o Brock gelip bana ateş ederse çok büyük sıkıntılar çekebilirim arkadaşlar. Her ne kadar üç enerjim olsa da ben nedense bayağıdır Rico oynamadığım için şu an kendime hiç güvenmiyorum. Allah, yukarıda bir tane Colette geldi, selam verdi, selamünaleyküm abi dedi, geri gitti. Oo, burada Sütü beyefendi varmış. Yukarıda Amber var. Allah.
Sıkıntılar büyük olabilir mi? Sıkıntılar büyük olabilir. Hayır. Oğlum var ya, yemin ediyorum altı enerjisi olmasa onu da öldürecektim ya. Aslında iyi oynadım, fena oynamadım ama altı enerjisi olduğu için canı biraz fazlaydı arkadaşlar. O yüzden öldüremedim Amber'i ama sıkıntı yok zaten. Bir kere savaş kazanma şeyimizi yaptık. Şimdi sırada ikincisi var. Şimdi yine hemen şuradaki kutuları almaya devam edelim. Arkadaşlar ben bu haritayı da çok seviyorum. Burada biraz kupa kasabilirim bugün ya. Aynen, bugün en iyisi ben birazcık kupa kasayım. Hemen şunu da alalım. Gayet iyi. Aşağıda bir tane daha vardı. Onu da eğer kimse almadıysa aynen öyle. Kimse almamış ve burada Rico var. Oo Rico, selamünaleyküm. Kim iyi oynarsa o kazanacak Rico'cum. Ama Rico'cum, Rico'cum hayır Rico. Oğlum senin özel gücün varmış ya. Benim yok ama özel gücüm. Haksızlık değil mi güzel kardeşim benim? Oğlum nasıl öldüm ben sana? Ya nasıl ya? Oğlum eksi üç kupa gitti ya. Neyse. Vallahi hiç anlamadım nasıl öldüğümü. Çok garipti. Oğlum bir saniye, şimdi şurada iki tane kutu var. Buraya biri gelecek mi acaba? İnşallah kimse gelmez de şu ikisini de alırım ya. Bakın kimse gelmedi. Oo, Dynamike varmış. Ben hemen şunları hemen bir kapmam lazım Dynamike gelmeden önce. Hemen hemen oğlum, hemen aynen. Dynamike bizi gördü ama hiç bulaşmadı. Adamsın lan sen Dynamike. Vallahi adamsın sen ama hiç bulaşmadı dedim. Geldin güzel kardeşim. Ne ayaksın? Oğlum ben niye Rico ile oynayamıyorum ya? Bende mi sorun var acaba arkadaşlar? Bugün niyeyse bir garip oynuyorum yani. Ben ne yapıyorum? Ben ne yapıyorum ya Allah'ım ya? Tamam ulan başlıyorum lan iyi oynayışıma. Vallahi başladım lan bu sefer iyi oynayışıma. Başladım iyi oynayışıma. Hayır. Nani ne yaptın lan bana? Oğlum yok etti çocuk ha. Durun durun arkadaşlar. Tamam tamam, sıkıntı yok. Şu iki enerjimize bakalım biz şimdi. Nani ile falan uğraşmayalım. Şu iki tane enerjimizi buradan alalım. Gayet güzel. Şimdi Rico ile dümdüz ateş etmemiz lazım. Çünkü bütün mermiler isabet ederse zaten çok fazla vururuz. Ama mermiler hiç isabet etmezse kötü şeyler olabilir. Mesela bunun gibi mermiler ateş etti. Gayet iyi oldu. Bugün bende bir sakarlık var ama hadi hayırlısı arkadaşlar. Gayet güzel, kimseyi yanıma yaklaştırmadım ve şu an dördüncüyüm zaten en aşağı. Ama şuradakiler de biraz ölürse hiç fena olmaz yani. Gidip ilk üçe falan girerim. Benim için daha iyi şeyler olabilir. Ah bir de mermi tutturabilsem her şey çok daha iyi olabilecek ama arkadaşlar niyeyse mermi tutturmakta sıkıntı yaşıyorum. Allah! Oğlum burada çocuğun yedi enerjisi varmış lan. Gayet güzel. Hadi oğlum siz kapışın biraz daha. Biraz da siz kapışın hadi. Tut beni görmedin değil mi lan? Heh, tamam tamam tamam. Gayet iyi gayet iyi arkadaşlar. O da gidecek, onu öldürecek şimdi. Ve beraber tek hesaplaşmaya kalacağız. Ben de ultiyi şöyle çakacağım kafana ama hiçbir şey yaramayacak, ultiyi attım. Allah'ım gel de öldür ya, gel de öldür ya. <laughs> Gayet güzel. Bir kere daha savaş kazanırsak arkadaşlar görevi başarıyla tamamlamış oluyoruz ve artık kutulara geçmeye başlamanın vakti geldi. Hadi oğlum yapabiliriz lan. Vallahi billahi yapabiliriz lan. Oğlum o kadar da zor değil ya. O kadar da zor değil ya. Ama o Nita öyle yaparsa bizi biraz zorlayabilir. Aynen zorladı bile. Allah'ım ya. Bu Rico da böyle sektirdikçe uzuyor muydu? Sektirdikçe daha mı fazla vuruyordu? Ne öyle bir şey vardı arkadaşlar ya. Niyeyse öyle bir şey hatırlıyorum ben. Ya Nita of ya of ya. Bütün enerjileri alıyor çocuk ya.
Bana hiçbir şey kalmadı ki. Aha kapışma var, Bibi var. Oğlum Bibi'yi çok seviyorum ben ya. Bibi ve Nita var. Tamam şimdilik sıkıntı yok arkadaşlar. Ya gaz geldi, buraya kadar bekledik ama artık beklemenin bir anlamı yok. Oğlum Daryl var, ultisiyle yanıma gelirse direkt tekler ya bu beni. Allah Nita da burada. Oğlum bunlar takım olmuş lan. Vallahi yine takımlarla mücadele, yine takımlarla mücadele derken o Nita ihanet etti ve onu öldürdü. Ama ben var ya bu ayıya öldürürüm. Yemin ediyorum bu ayı beni öldürür ya. Vallahi bu ayı beni öldürür ya. Hayır ya. <laughs> Ay öldüm ya. <laughs> Neyse sıkıntı yok arkadaşlar. Zaten dördüncü olduğumuz için görevi başarıyla tamamladık ve artık kutular açmaya başlayabiliriz. Allah heyecanlıyım. Vallahi billahi heyecanlıyım arkadaşlar. Şimdi ilk ücretsiz büyük kutudan başlayacağım. Mega kutuyu en sona mı saklasam bilmiyorum ama ilk önce bundan başlayacağım. Hadi oğlum ne olur ya, bir karakter veya güzel bir aksesuar lütfen, başka bir şey istemiyorum ama yeni karakter gelirse çok iyi olur ya. Hadi oğlum ya lütfen. Hadi oğlum hadi, şimdi yanıp söneceksin tamam mı bak. Bir kere daha tıkla. Oğlum ya bundan karakter gelmedi arkadaşlar. Hatta hiçbir şey gelmedi. Bir tane ücretsiz mega kutumuz var, bunu açmıyorum. Ya oğlum yirmi dokuz tane karakterim var. Daha bir sürü açılmamış karakterim var ya. Daha on sekiz tane karakterim var açılmamış arkadaşlar. Hadi artık ya, çıkmanın vakti gelmedi mi sizce de? Vallahi bilmiyorum ya, şunları açmaya başlıyorum arkadaşlar. üç tane kutumuz var burada. Bu üçünü de açacağım. Evet bundan da bir şey gelmedi. Son iki tane kaldı. Açıyorum bunu da. Allah ne olur karakter verir mi acaba? Hadi oğlum. üç yazdı, karakter ver. Vermedi evet. Bunda da gayet iyi. Bu da sonuncu kutumuz. Bunda da vermezse artık vallahi billahi. Evet bunda da vermedi. Oğlum o zaman son mega kutuyu açmadan önce arkadaşlar kendi karakter çıkartma taktiklerimizi videomuza geçiyoruz. Evet hemen kendi videoma geçiyorum. Lendi değil kardeşim benim. Buraya yazıyoruz. Evet buraya Babi Oyunda yazıyoruz. Bu benim kendi taktiğimdir arkadaşlar. İşe yaramazsa bile siz de denemekten vazgeçmeyin. Burada en yüksek kupalı karakterinizi alıyoruz ve deneme arasına giriyoruz. Evet bakın şu an çok aşırı önemli bir taktik veriyorum size. Gerçekten dünyanın en önemli taktik. <laughs> Neyse neyse boş yapmayı bırakayım ben en iyisi. Arkadaşlar gidiyorum. Buradaki bütün şeyleri öldürüyorum. Şuradaki robotların hepsini öldürüyorum. Selamünaleyküm, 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 selamünaleyküm. Sizin bir ölmeniz lazım çok acilen arkadaşlar. Hem de çok acilen ölmeniz lazım. Çünkü benim şu an taktik yapıyor olduğumu bilmeniz gerekiyor. Ben şu an taktik yapıyorum ve ben taktiğime göre sizlerin ölmesi gerekiyor arkadaşlar. Bunlar dünyanın kanunu yani. Oğlum ultiyi oraya değil de şuraya atacaktım ben. Her neyse. Bunu da öldürdüm. Hemen gidiyoruz ve şu ateş eden robotu öldürüyoruz. Ve görevimiz bitmiş oluyor. Hadi oğlum ya lütfen altı yazsın, hadi oğlum. Tamam bunu da öldürdüm. Şurada atladım ve çıktım. Tamam hadi oğlum yapabiliriz. Lütfen. Lütfen ücretsiz mega kutu, sana güvenim tam. Sana güvenim sonsuz oğlum, lütfen ya, lütfen ya. Ne olur alt yaz, hadi oğlum yapabilirsin. Hadi oğlum üç kere zıpladığında açıyorum. Bir, bir kere daha zıpla oğlum. İki, bir kere daha zıpla. Ve üç.
Arkadaşlar niye bilmiyorum ama yani bu bizdeki şanssızlık ne olacak böyle, bunun sonu hiçbir fikrim yok ya. Vallahi hesabım mı bozuldu oğlum benim, ne oldu ya? Niye karakter çıkmıyor hiç ya? <laughs> Ağlayacağım ya. Vallahi alacağım şunlardan en sonunda arkadaşlar ya. Aa, öğrenciymiş. Ne güzelmiş lan bu, alsak mı bunu? Hadi bir de bunu alalım ya, beş yüz vermiş zaten. Oo, oğlum şu ekranı görmeyeli bile ne kadar uzun zaman oldu ya. Vallahi bil. Aa! Oğlum bin beş yüze mega kutu varmış burada ya. Oğlum bunları açsak mı acaba arkadaşlar, ne diyorsunuz? Bunları açsak mı ya? Hadi oğlum açayım lan. Kaç tane açsam? Arkadaşlar üç tane açıyorum bundan. Tamam, üç tane mega kutu açıyorum, büyük mega kutu. Hadi oğlum yapabilirsin lan. Lütfen altı yaz lan. Hadi oğlum. yedi yazdı. Vallahi yedi yazdı. Oğlum iyi ki koydunuz lan bin beş yüz yıldız puanla oraya yedi yazdı arkadaşlar. Ya lütfen lütfen karakter çıksın, ne olur karakter çıksın ya. Lütfen bak, aksesuarı geçtim, karakter çıkmasını istiyorum ya. Lütfen karakter çıksın ya. Aksesuar falan boş. Vallahi aksesuar istemiyorum, ne olur karakter çıksın. Süper güç falan da istemiyorum, sadece karakter istiyorum ya. Hadi oğlum. Evet yanıp sönüyor, ne olur karakter ver ya. Hadi oğlum yapabilirsin. Lütfen. Karakter çıktı. Sonunda benden Nani çıktı. Nani çıkardım. Yes be. Yes be. Sonunda benden Nani çıktı arkadaşlar. Oğlum bu mega kutuları kim koyduysa ondan Allah razı olsun ya. Bir tane daha, bir tane daha karakter. Yok artık, Tera'da çıktı. Tera'da çıktı. Arkadaşlar ben aksesuar bekliyordum, Tara çıktı. Nani ve Tara çıktı Allah'ım. Oğlum var ya hiç umudum yoktu ya. Hatta çok moralim bozulmuştu. Oğlum yemin ediyorum var ya. Aa, bir tane mi açabiliyoruz ondan? Oğlum süperdi ya. İyi ki koymuşsunuz onu ya oraya ya. Arkadaşlar var ya şu ücretsiz mega kutudan bir şey çıkmadı diye o kadar üzüldüm ki. Ama buraya bir tane daha özel teklif koymuşlar. Oğlum süperdi lan. Vallahi billahi süperdi. Yaşasın be. Nani ve Emzim var. Oley be. Süper oldu arkadaşlar bu. Ya gerçekten hiç beklemiyordum ama çıktı yani arkadaşlar. Sonunda bana da artık sonunda yani karakter çıktı en sonunda. Hatta bir tane gizemli, bir tane de destansı çıktı arkadaşlar. Gerçekten oh oley be, vallahi çok mutlu oldum arkadaşlar. Gerçekten yani bu videoyu sizden en az bir üç bin beş yüz hatta dört bin like bekliyorum. Yani gerçekten sizden bomba bir like patlaması bekliyorum arkadaşlar. Gerçekten hiç beklemiyordum karakter çıkacağını ama vallahi çok heyecanlandım, çok da güzel oldu. Ben bu Tara ve Nani'yi beş yüz kupa yaparım. Hatta bunlar beş yüz kupa olduğu için de burada da on beş bin kupa olmuş olacağım. İkisi de beş yüz kupa olduğu için. Vallahi bu çok güzel oldu arkadaşlar ya. Gerçekten video izlediğiniz için size çok teşekkür ederim. Eğer buraya kadar izlediyseniz gerçekten bir like bırakmayı ve kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Vallahi varsa bir hayırlı olsunuzu alırım. <laughs> Vallahi artık bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay. Oğlum nasıl çıktı lan bunlar? Hep Tara çıktı, hem Nani çıktı. Allah'ım yarabbim ya. <laughs> Bakın şu anda sağda solda çıkan videoları izleyin, tamam mı? Hadi görüşürüz.